Herkese günaydın. Mutlu bir sabah. Kamp için çantam hazır. Yol arkadaşımı da unutmuyorum elbette. Yürüyüş için uygulamam hazır. Evet, yürüyüşe başladık. Sizleri çok güzel bir manzarayla buluşturmak istiyorum. Günaydın yakışıklım, günaydın. Günaydın kızım, günaydın. Günaydın. Yolumuz uzun. Hmm, mis gibi doğa. Aydede kamping, kamp yapmak isteyen arkadaşlara duyurulur. Mis gibi hava var. Kuş sesleri. Evet, parkur yolumuza girmek üzereyiz. Devam ediyoruz. Bir çadırcı arkadaşımız kamp atmış buraya. Motoruyla gelmiş. <laughs> İyi tatiller. Güzel bir manzara bizi karşılıyor. Ne kadar güzelsin. Kumsal. <laughs> Mis gibi. Cennet. Tırmanma zamanı. Ve sonunda geldik. Çok terledim. Hani derler ya, sucuk gibi oldum. Hemen üstümü çıkarmalıyım. <laughs> Evet. Bu güzelliği hak ettim. Şimdi kahve zamanı. Huzur dolusun. Ne kadar güzel görünüyorsun. Burada kitap okumak çok keyifli olacak. Kahve içmek için sabırsızlanıyorum.
Fethiye Ölüdeniz'e geldiğinizde Montana Tepesi'ni mutlaka ziyaret edin. Bu güzelliği görmeden sakın gitmeyin. Likya yolunu yürüyen insanlar.
Morning.
Yürümek için heyecan duyanlar.
Dönüşe geçtim. Bir başka videoda görüşmek üzere. Bye.
Evet ve sonunda geldik çiftliğe.
Çiftliğe geldik.
Yupi! dokuz kilometre.